Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlerle aramızda dolaşan gerçek vampirleri inceleyeceğiz. Dünyadaki ilk resmi vampirin Türk olduğunu biliyor muydunuz? Hiç şaşırmadım. Videoyu Berke Kalfa ile ortak yapıyoruz arkadaşlar. Kendisiyle benzer konularda videolar çekiyoruz biliyorsunuz ki. Konseptlerimiz tabii ki biraz farklı. O korku parodi, ben de daha çok böyle korku, şehir efsanesi ağırlıklı videolar çekiyorum ama videolarımızda değindiğimiz karakterler hemen hemen aynı. O yüzden sizin de hoşunuza gidebilir. Kanalını yukarıya bırakıyorum. Mutlaka bir göz atın ve takip edin derim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Türkiye'de korku ve paranormal ağırlıklı video çeken YouTuber sayısı herhalde onu geçmez diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz birbirimize destek veriyoruz. Siz de bize destek verirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar çok kısa bir süre sonra 600.000 olacağız. Yay! O yüzden her birinizin abone olması çok çok önemli. Tabii ki hala abone değilseniz. Bu arada anlattığım hikayelerin kısa ve mini versiyonlarını da TikTok hesabımda bulabilirsiniz. Dünyada vampir hastalığına yakalanan ilk Türk sadece 23 yaşındadır. Üst üste yaşadığı travmalar nedeniyle kan içme hastalığı sahibi olan ve vampirizm belirtisi gösteren Türk genci dünya genelinde de tıp literatürüne girmiştir. Dünyada fenomen haline gelen hepimizin o bayılarak severek izlediği vampir filmi ve dizi serilerinin bir benzeri aslında bizim ülkemizde yaşandı. Ayrıca dünyanın en prestijli dergilerinden biri de bir sayısında dünyanın ilk vampiri olduğu tespit edilen 23 yaşındaki Türk'ün tıbbi hikayesini anlatmayı uygun buldu. Aslında bu genç çocuğun yaşadığı şey disosyatif kişilik bozukluğuydu. Yani bir çeşit çoklu kişilik bozukluğu. Kendisi bu rahatsızlık nedeniyle kan içme hastalığına yakalanmış ve vampirizm belirtisi göstermiş. Bu nedenle de dünyadaki ilk resmi vampir olmuştur. Yani aslında bu bir çeşit psikolojik rahatsızlık tabii ki arkadaşlar. Biraz önce de değindiğim gibi genç çocuğun durumu o kadar içler acısı bir haldeymiş ki en sonunda kan satın almak durumunda bile kalmış. İlk olarak 2011 yılında 23 yaşındayken asker olarak geldiği Denizli'de bir profesör tarafından bu hastalık fark edildi ve bu profesörün kurduğu ekip tarafından da tedaviye başlandı. Genç çocuk kan içmeden duramıyordu. Yapılan araştırmalardan sonra hayatında geçirdiği birkaç travmatik deneyimin ardından kan içmeye başlamış ve bu artık kendisi için nefes almak gibi bir ihtiyaç haline gelmişti. Önce kendi kanını sonra da başkalarının kanını içmeye başladı. Çaresiz kalan gencin ailesi ise çareyi kan bankasından kan satın almakta ve vampirlik özelliği taşıyan oğluna getirmekte bulmuştu. Hikaye gitgide daha da ilginçleşiyor değil mi? Ailesinin çabalarıyla tedavi olmak için doktora giden gence ise yardımcı olabilecek kimse ne yazık ki çıkmadı. Çünkü ne yapılacağı bilinmiyordu. Araştırmacılar ve doktorlar hastanın 4 aylık kızını kaybettiğini, küçükken ciddi travmalar yaşadığını, çocukken annesinin ona sık sık kötü davrandığını ve 5 ila 11 yaş aralığında ise hiçbir şey hatırlamadığını belirtti. Genç çocuk 2011 yılında askere alınınca yaşadığı şehirden Denizli'ye gönderildi. Ancak burada da benzer davranışlar sergilemeye başladığı için biraz önce de belirttiğim gibi orada bulunan bir profesör ve oluşturduğu heyet tarafından tedavi edilmeye başlandı. İlk bulgulara göre hastanın çoklu kişilik sorunu, travma sonrası stres bozukluğu, kronik depresyon ve alkol bağımlılığı yaşadığı tespit edildi ve bunların sonucuna bağlı olarak da vampir özelliği gösteren ilk hasta olduğu anlaşıldı. Doktorlar hastanın tedaviye yanıt verdiği için kan içme ihtiyacının azaldığını da sonradan belirtmişler arkadaşlar. Şu anda durum nasıl o konu hakkında bilgim yok maalesef. Biraz araştırdım ama hikayenin geri kalan kısmını bulamadım. Bilinen ilk resmi vaka aslında bu olsa da ülkemizdeki vampir olayları biraz daha geçmişe dayanıyor. Birkaç ay önce sizlerle paylaştığım Al karısının da aslında vampir özelliklerine sahip olduğu iddia ediliyor. Albastı ya da al karısı Türk boylarının efsane ve hikayelerinde yer alan şeytani bir varlıktır. İnsanların geceleri gördükleri veya uykularında onları rahatsız eden karabasanla benzerdir. Çirkin olarak tasvir edilir ve kurbanlarının ciğerleriyle beslenerek kanlarını içer. Al karısı kadar olmasa da Türk Anadolu mitolojisinde yer alan ve bilinen Yalmavuz adında bir başka varlık daha vardır. Yalmavuz, Türk dünyası anlatılarında bahsedildiği şekliyle dev ve cadı özellikleri taşıyan bir tür yaratıktır. Özellikle Orta Asya bölgesi Türk boylarının efsanelerinde sıklıkla yer alan Yalmavuz'dan bazı hikayelerde insanların kanını içen olağanüstü bir varlık ve yaratık olarak bahsedilir. Yalmavuz aslında tipik bir vampir karakteri gösterir. Olağanüstüdür, korkunçtur, tehlikelidir ve canlılara, özellikle de insanlara zarar verir ve bunu yaparken en standart özelliği ise kan içmesidir. Hatta onunla ilgili popüler bir hikaye de var arkadaşlar. Okuyorum şimdi. Mehdum Han adlı bir kız abisinin sözünü dinlemez ve ateş sönünce ateş bulmak için evden çıkar. Bir dağ eteğinde yükselen bir duman görür ve ateş alabilmek için oraya gider. Orada yaşlı bir nine görür. Bu nine bir tencerede akbit, bir tencerede ise gökbit kaynatmaktadır. Kız selam verip ninenin evine girer ve fark ettirmeden ateş alıp eve döner. Bu nine aslında yedi başlı yalmavuzdur ve sık sık insan kanı içip keyif sürer. Kızı gizlice takip eder, evine gelir. Kıza iki tokat vurup onu bayıltır ve kızın kanını içer. Bu anlatıda yalmavuz aslında insan kokusu alma kabiliyetine de sahiptir. Görüldüğü gibi size eski Türk efsanelerinden minik bir parça okudum arkadaşlar. Anlatısı biraz daha değişik günümüzdekilere nazaran, değil mi? Bunlar tabii ki mitolojik canlılar ve anlatılan efsaneler. Bu varlıkların varlığından ya da efsanelerin asıl çıkış yerlerinden ve anlatılan çağlardan kesin emin olmamız mümkün değil. Ancak 1960'lı yıllarda varlığı belgelerle kanıtlandığı iddia edilen bir başka vampir ve vampir vakamız daha var. Belki duymuş olabilirsiniz. İstanbul'dan Fener Vampiri. Hatta ve hatta o dönemin Cumhuriyet Gazetesi'nde ve daha pek çok gazetede konuyla ilgili haberler dahi çıkmıştır. Hüseyin Cinkaya adındaki adamın hikayesi de kısaca şöyle. 1960 yılı Şubat ayında İstanbul'da Fener vampiri olarak anılmaya başlayan bir adamdan bahsedilir. Gazeteler bu vampir benzeri hareketler sergileyen ve küçük çocukların kanını içen adamı yazmaya başlarlar. Kendisi Haliç Feneri semtinde ikamet ettiği için bir süre sonra Fener vampiri olarak anılmaya başlanır. Bu adam aynı zamanda 61 yaşındadır. Yani çok genç değildir. Bilmiyorum bu işlere nasıl girişti ancak ben aynı anlattığım ilk hikayede olduğu gibi Hüseyin adındaki bu adamın psikolojik sorunlar olduğunu düşünüyorum ki o zamanlar modern tıp tabii ki bu kadar gelişmediği için kendisine direkt olarak vampir lakabı yapıştırılmış olabilir. Size arkadaşlar Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan yazıyı yine direkt okuyacağım. Gerçekten çok ilginç. Önceleri Fener ve Cibali semtlerinde arabacılık, sonra da seyyar ayakkabı boyacılığı yapan Hüseyin'in iki defa evlenip boşandığı, çocuksuz olup halen Fener Abdisubaşı mahallesindeki evinde yalnız yaşadığı anlaşılmıştır. Bahri ismindeki 8 yaşındaki ilkokul talebesi hadiseyi şöyle anlatmaktadır. Fatih Camii avlusunda top oynarken yanımıza 3 adam geldi ve ben, Necdet ve diğer arkadaşım adamların peşine takılarak götürdükleri yere gittik. Burası boyacılık yapan Hüseyin ismindeki ihtiyarın eviymiş. Adamlar rakı içtikten sonra Hüseyin aşı yapanların kullandığı gibi bir iğneyle benim kollarımın omuz başına yakın yerlerini deldi ve buralardan çıkan kanı emdi. Kanımızı emenler gece rüyalarıma giriyor, beni korkutuyordu. Hamama gittiğimiz bir gün annem kolumdaki çürükleri gördü ve bana ne olduğunu sordu. Önce korkumdan söylemek istemedim ama sonra tekrar ısrar edince başımıza gelenleri anlattım. Vampirin evine gidenlerden Necdet de şöyle demiş arkadaşlar. Biz iğne batırırken bağırmak, kaçmak istedik fakat ağzımızı tıkadılar. Evden çıkarken de bize sakın bunlardan kimseye bahsetmeyin dediler. Sonra iş meydana çıkınca polislere her şeyi anlattık. Sanık hakkındaki tahkikatla beraber Hüseyin'in iki arkadaşı da şiddetle aranmaktadır. Gazetede yazanlar bu şekilde arkadaşlar ve sanıyorum ki Hüseyin hariç bu diğer kişiler hiç bulunamadı ama çok emin değilim. Yani hikayenin o kısmını ve detaylarını çok net araştırmadım. Tabii ki sadece Türkiye'de değil, dünyada da vampir olduğunu iddia eden kişiler mevcut ve bunlar da filmlerden ve dizilerden bildiğimiz şeklinde olan beslenme tarzını uyguluyorlar.
Hiç hijyenik değil.
Hatta Nat Geo'nun bununla ilgili güzel bir belgeseli bile var. Henry adındaki bir adamın hikayesini anlatıyor. Buraya ekleyemiyorum telif hakkı ve diğer konulardan ötürü. YouTube'dan araştırabilirsiniz. Yaşayan vampirler yazarsanız direkt olarak karşınıza çıkacaktır zaten. Bu adamın söylediğine göre aslında vampirlik onlar için bir yaşam tarzı. Beslenmelerini ona göre yapıyorlar. Bir toplulukları var ve bu olay sadece Amerika'da değil, dünyanın pek çok yerinde devam ediyor. Avrupa'da, Asya'da ve sanırım aklımıza gelebilecek diğer pek çok kıta ve ülkede. Tabii aslında böyle havalı Hollywood filmleri yüzünden bu vampirlik olayı bize enteresan ve vampirler de havalı geliyor ama işin gerçek yüzünü düşündüğümüzde bence gerçekten iğrenç ve günün sonunda da zor bir beslenme alışkanlıkları var arkadaşlar. Bir de bu teyze var.
<laughs> Belki hatırlarsınız eski TRT arşivlerinden. <laughs> Şaka bir yana, herkes aşağıya en sevdiği vampir filmini yazabilir mi? Çok merak ediyorum. Benim 3 tane çok sevdiğim vampir filmi var. Hatta dün sanıyorum ki TikTok hesabımdan da yayınladım. Birincisi Let the Right One In, Gir Kanıma olması lazım arkadaşlar. Stockholm'da geçen bir hikayeyi anlatıyor. İki küçük çocuğun hikayesini anlatıyor. Bu çocuklardan bir tanesi kız olan vampir ve çok uzun yıllardır vampir. Arka planda da işlenen cinayetler var falan filan. Gayet güzel bir film. Sonraki yıllarda bunun Amerikan versiyonu da çekildi ve sanıyorum ki o da Let Me In. Yani tam hatırlamıyorum şu anda. Onu da izledim ama her şeyin olduğu gibi bu filmin de tabii ki orijinalini mutlaka izleyin. İkincisi ise Only Lovers Left Alive diye bir film. Çok popüler bir film değil. Duymamış olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Vampirlik olayını biraz daha farklı bir şekilde ele alıyor arkadaşlar. Burada da birbirine aşık iki vampirin hikayesi anlatılıyor. Türkçesi ise Sadece Aşıklar Hayatta Kalır olması lazım. Dediğim gibi biraz daha farklı işlemişler. Vampirlerin ismi Adam'la Eve, yani Adem'le Havva. Bu arada enteresan yani, sanki zamanın başından beri. Çünkü filmde anlatıldığı kadarıyla çok uzun yıllardır, hatta yüzyıllardır, yani yanlış bilgi vermiş olmayayım sizlere ama vampir bu iki kişi. Diğer bir film ise biliyor olabilirsiniz, oldukça popüler Interview with the Vampire, yani Vampirle Görüşme. Brad Pitt'le Tom Cruise'un oynadığı film. Muhteşem, muhteşem, muhteşem bir film arkadaşlar. Lestat belki duymuş olabilirsiniz. Onun hikayesi ve Louis adında, bu da Brad Pitt oluyor. Bir adamı vampire dönüştürmesi ve ardından yanlarına küçük bir vampir kızın katılması falan filan, olaylar, entrikalar, uzun da bir film. Çok güzel bir film. Ara ara açıp açıp izlerim. Her neyse, çok konuştum yine tutamadım kendimi filmlere gelince. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Enteresan bir video oldu yani, Türk vampirlerini inceledik. Özellikle ilk olay gerçekten enteresan ve gerçek olması tabii olayı biraz daha enteresan kılan konulardan bir tanesi. Bugünlük bu kadar. İstediğiniz başka hikayeler olursa lütfen ama lütfen bu videonun altına ya da daha önce çektiğim videoların altına yorum olarak ekleyin. En kısa zamanda yeni videolarla görüşüyoruz. Bye bye.